Merhabalar. Microsoft Matematik programının üçgen aracından bahsetmek istiyorum. Üçgen aracını tıklıyorum. Evet, tam ekran olarak isterseniz küçük, isterseniz büyük kullanabiliyorsunuz. Üçgen çözüm aracında gerekli yeterli bilgi verildiğinde bilgiler yeterliyse geri kalanları kendisi tamamlıyor. Mesela açıları girelim. Açıları derece cinsinden giriyorsunuz. 30, 30. Şimdi burayı buldu. 120 derece olarak. Mesela kenarlarda 5. Bir tanesini girmem yeterli. Diğerlerini bulacaktır. Evet, diğeri de 5. Bu da 5 kök 3. Onun da noktalı hali, ondalıklı hali bu şekilde. Temizleyelim. Mesela bir üçgenin açılarını merak ediyoruz. Üçgenin kenarlarını biliyoruz diyelim. 5, 5, 5, kök 2, 45, 45, 90 üçgeni olduğu çıktı. Üst tarafta da çeşitli seçenekler var. Şimdi bunu nasıl hesapladığı yazıyor. Burada Pisagor teoremini kullanmış, kosinüs kuralını kullanmış, üçgenin açı ölçülerinin toplamını kullanmış. Şu açılır menüye tıklarsak üçgenin türünden bahsediyor. Dik üçgenmiş, hem de ikizkenarmış. Yükseklik ve alan bilgileri de, yüksekliğinin alanının ne olduğu da burada görülüyor. Güzel bir araç. Üst seviye sorularda sorunun hatalı olup olmadığı da, çözümün olup olmadığı da bu araçta rahatlıkla öğrenilebilir.